Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyunculuğu Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'in restorandan kamera arkası görüntüleri geldi. Beraber yemek yediler arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarıyorum. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu baş başa güzel bir vakit geçirdiler arkadaşlar. Set arası dışarıda arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarmak için geldim. Sizler de Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nu seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Bu akşam Yalı Çapkını'nın yeni bölümü olacak arkadaşlar. Sabırsızlıkla hayranlarının beklediğini biliyorum arkadaşlar. Yeni bölümden de kamera arkası görüntülerini izlemek istiyorsanız bizi takipte kalmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar.